Tarım Kredi Kooperatifi marketleri Sermaye Piyasası Kurulu'na 2 milyar TL sermaye artırımı için başvuruda bulundu. Bu para Tarım Kredi Kooperatifleri Birliği'nden karşılanacak. Yani bu para çiftçinin kullanması gereken bir para. Niçin marketlere aktarılacak 2 milyar TL? Çiftçinin hangi ürününde destek verdiniz? Çiftçiye ne zaman destek verdiniz de çiftçinin kullanacağı 2 milyar TL'yi marketlerde, zarar eden marketlerde kullanacaksınız? Ayrıca vatandaşa bu gıda enflasyonunda nasıl bir etki sağladınız da marketlerde bu parayı kullanacaksınız? Bu para tabelaların değişmesinde kullanılacak bir paradır. 500 milyon TL tabela değişiminde, 2500 tane marketin tabela değişiminde kullanılacak ve ayrıca iç dizaynın ve personelin giysilerin düzenlenmesinde kullanılacak bir para. Bu parayı kabul etmiyoruz. Böyle bir sermaye artırımı kesinlikle kabul olunmaz. Normal şartlarda çiftçinin kullanacağı parayı çiftçiye verin.